Topraklarına sevgi ekilen, gönülden bir gel sözüyle kainatı aşka çağıran Konya'dan dünyaya uzanan bir üretim serüveni. Hayallerimizi, hedeflerimizi, geleceğimizi sığdırdığımız fabrikalarımızla memleketin yükselen değeri olmaya devam ediyoruz. Bir metale şekil vermekle başlayan, hayal gücüyle teknoloji gücünü birleştirip hayata tat katmaya uzanan bir başarı hikayesi. Bu yeniliğe, değişime, özgün fikirlere açık bir markanın emek verenleriyle el ele verip şekillendirdiği özel bir dünya. Bu bizim dünyamız. Türk sanayisinin gelişimine katkıda bulunmak adına var gücüyle çalışan %100 yerli üretimimizle, 50 ülkeye ihracat başarımızla kalitesini dünyaya kanıtlamış bir Türk markası olmanın gururunu yaşıyoruz. Omake markalı endüstriyel mutfak makine ve ekipmanları, Mobilchef markalı street food ekipmanları, mobil sistemler, treyler mutfak, mobil aşevleri, sektörümüzde nitelikli üretimi en iyi şekilde temsil ediyoruz. Konya 1. Organize Sanayi Sitesi'nde 30 bin metrekare kapalı alan olmak üzere toplamda 45 bin metrekare üretim alanında hizmet veriyoruz. Otomasyona dayalı son teknolojiyle donatılmış modern fabrikamızda her şeyi kaliteden taviz vermeyen bir anlayışla şekillendiriyoruz. Bizim için ne hayaller bitiyor ne de hedefler ulaşılmaz oluyor. Bilgiyi ve teknolojiyi en iyi şekilde bir araya getirince, emeğe, iş gücüne büyük saygı duyunca başarı da kaçınılmaz oluyor. Kaliteli ham madde, pazarın ihtiyacına yönelik fonksiyonel ürün tasarımı, hızlı üretim, zamanında teslimat, satış sonrası servis desteğimiz bizi her daim memnun müşteri mutluluğuna ulaştırıyor. Sektöre yenilikler kazandırmak ve pazarın taleplerini karşılamak adına ürün geliştirme noktasında hassasiyetle çalışıyor, Ar-Ge çalışmaları konusuna ağırlık veriyoruz. Bu bizim dünyamız. Hayata tat katan şefler güvenle tercih ediyor, dünyanın lezzetleri bizim mutfaklarımızda hazırlanıyor. Ömer Atiker Holding.